Milli Mücadele dönemi kadın kahramanlarımız. Asker Saime, Darülfünun öğrencisiyken Batı cephesine katılmıştır. İstihbarata destek sağlamıştır. Tayyar Rahime, Güney cephesinde gönüllü komutanlık yapmıştır. Fransızlarla çarpışmada şehit düşmüştür. Binbaşı Ayşe, İzmir'in işgaline karşı silahlı mücadeleye girmiştir. Rütbeli olarak orduya katılan ilk kadındır. Nazife Kadın, Batı cephesinde Yunan'a karşı savaşmıştır. Taşıdığı istihbarata ulaşmak isteyen Yunan askeri tarafından şehit edilmiştir. Kılavuz Hatice, Pozantı'da Fransız ve Ermenilere karşı savaşmıştır. Fransızlara kılavuzluk ederek onları Türk ateş hattına sokmuştur. Kara Fatma, İkinci Dünya Savaşı ve Kurtuluş Savaşı'nda cephede yer almıştır. Sivas Kongresi'nde Mustafa Kemal'le görüşmüş ve Batı Cephesi Milis Müfreze Komutanlığı yapmıştır. Gördesli Makbule, Batı cephesinde Akhisar, Balıkesir bölgelerinde savaşmıştır. Küçük Nezahat, Türk Jeanne d'Arc'ı olarak bilinir. Katıldığı yetmişinci Alay Kızlı Alay olarak anılır. Halide Edip Adıvar, İkinci Abdülhamit tarafından Şefkat Nişanı ile ödüllendirilmiştir. Sultanahmet mitinglerinde öncü olmuştur ve daha nicesi, Allah hepsinden razı olsun. Dikkat! Ö S Y M, hangisi milli mücadele dönemi kadın kahramanlarımızdan birisi değildir, tarzı bir soru sorabilir. Nene Hatun'u bu döneme almıyoruz. doksan üç Harbi'nde görev yapmıştır.